Annyeonghaseyo yorobun. Herkese merhaba, ben Kübra. Bir skandal videosuyla karşınızdayım. Bu seferki skandal videosunda bireysel olarak aslında iki kişiyi ele alacağım. Normalde diğer skandala karışan isimlerle birlikte toplu bir video hazırlıyordum ama bu sefer olaylar birazcık daha karmaşık olduğu için tek bir videoyu bu iki kişiye ayırmak istedim. Skandalımızın baş karakterlerinden bahsedeyim öncelikle. Kim Jung-hyun ve Seo Ye-ji. Kim Jung-hyung'u en son oynadığı drama olan Mr. Queen'den tanıyor olabilirsiniz. Oradaki kraldı. Seo Ye-ji de It's Okay Not To Be Okay dizisindeki başrol kadın oyuncumuzdu. Ko Min-young'tu. Oradan muhtemelen bu oyuncuları şuralara bir yerlere fotoğraflarını da koyarım. Tanıyor olmalısınız ve gerçekten oyunculuklarını sevdiğim oyunculardı doğruyu söylemek gerekirse. Ama son zamanlarda peş peşe çıkan bu ikili arasında ve bu ikilinin bireysel olarak skandalları çok fazla ortaya çıktı. Hatta şu an kariyerleri, özellikle Seo Ye-ji'nin kariyerinin çok iyi bir gidişatta olmadığını söyleyebilirim şimdilik. Ama Kim Jung-hyun belki bu olaylardan bir şekilde sıyrılır ve yine oyunculuk yapmaya devam edebilir. Bu konuda tam olarak ne olacağını ben de kestiremiyorum. Olayların başlangıç noktasına geri dönüş yapacak olursak, Dispatch yine bir çift açıkladı ve bu çiftte Crash Landing on You adında bir dizi vardı. Belki izlemişsinizdir. 2020 yapımıydı yanlış hatırlamıyorsam ve çok popüler bir dizi. Aynı zamanda dizide de çift olan ve gerçek hayatta da o diziden sonra çift olmaya başlayan iki ismi açıkladı Dispatch. İki isimden biri ilki Kim Jung-hyun, diğeri ise Seo Ji-hye. Dispatch ikilinin yaklaşık bir yıldır sevgili olduğunu iddia etti ve bir sürü fotoğraflar yayınladı. Bu fotoğraflarda da Seo Ye-ji'nin Kim Jung-hyung'un oturduğu apartmana ya da o apartmanın yakın bir semtine taşındığını iddia etti. Ve çiftin buluşmalarının genelde birbirlerinin evlerinde olduğunu iddia etti. Aynı zamanda otopark görüntülerini falan da ifşaladı ve bu çifti ilan etti. Yaklaşık bir yıldır birlikte olduğunu söyledi. Buraya kadar herhangi bir problem yok. Yani sadece bir çift açıklandı. İki oyuncu ve aynı dizide de oynamış. Hatta aynı diziden çift olup daha sonra sevgili olanlara insanlar daha sempatik gözle bakıyor. Buraya kadar hiçbir sorun yok. Ama bundan sonra peş peşe açıklanan skandallar var. Şimdi onlara bakmak istiyorum biraz. Tabii bu Dispatch'in açıkladığı ifşadan sonra ikilinin bağlı olduğu şirketler peş peşe açıklama yaptı. İkisinin herhangi bir birlikteliğinin olmadığını ve bu skandalı yalanladıklarını söylediler. Daha sonra Kim Jung-hyung'un ajansı QN Entertainment, Kim Jung-hyung'un uygunsuz davranışlarından dolayı sözleşmeyi ihlal etmesiyle suçlandı. Hatta yakın zamanda sözleşmesi biteceği için aralarında şu an ajansıyla bir Anlaşmazlık var. Ve bunun sebebini de yani neden bu şekilde uygunsuz, hem ilişkisinin ifşalanmasından dolayı uygunsuz bir davranış olarak gösteriyor. Hem de 2018 yılında Time adında bir dizide oynamıştı Kim Jung Hyun. Ve bu dizide psikolojik bazı sorunlardan dolayı diziden ayrıldığını falan açıklamıştı. O dönem bayağı çalkantılı olmuştu aslında. Time dizisinin basın toplantısında uygunsuz hareketlerde bulunmuştu. Partneriyle birlikte yan yana durmak istememişti ve sanki mutsuzmuş gibi hep bir algı oluşmuştu. Hatta o zaman da özür dilemişti bu davranışlarından dolayı. Ajansı onları da öne sürerek Kim Jung Hyung'un uygunsuz davranışlarına rahatsız olduğunu ve bununla ilgili muhtemelen mahkemeye falan başvuracağını söyledi. Olaylar o kadar karmaşık ki telefonuna aldığım notlardan da birazcık okumak istiyorum. Daha sonra Dispatch daha büyük bir skandal ifşaladı. Bu skandalda da Kim Jung Hyung'un 2018'de oynadığı Time dizisindeki bu davranışların sebebinin Seo Ye-jin olduğunu açıkladı ve Seo Ye-jin'in o zamanlar Kim Jung Hyung'la sevgili olduğunu, Kim Jung Hyung'un bu şekilde işte partnerine soğuk davranması ya da dizide problem çıkarmasının sebebinin de kendisi olduğu, yani Seo Ye-jin olduğunu ifşaladı. Time dizisindeki başrol kadın oyuncu SM Entertainment altındaki Girls' Generation grubundaki Soyun'du. Soyun'u eğer hiç variety show'larda gördüyseniz çok tatlı bir kişiliği vardır. Ben severim açıkçası kendisini. Onunla birlikte Time dizisini çekiyordu Kim Jung Hyun. Ve Kim Jung Hyun bu dizide yaklaşık 13 yakın sahnenin çekimini reddetmiş. Ve bunun sebebini de Seo Ye-jin olduğu ortaya çıktı. Yani Dispatch bunu açıkladı. Hatta o zamanlar başrol kadın oyuncu Seohyun'a o kadar kötü davranıyormuş ki mesela yakın bir sahne çekimi olduğuna diyelim ki temas etmesi gerekiyor o başrole. Sahne çekiminden sonra gidip elini yıkıyormuş ve ondan dolayı Soyun çekimden sonra ağlamış. Yani bayağı gerçekten travma yaşatmış kadına. Ve bunu sadece bu şekilde ifşalamadılar. Aynı zamanda o 2018 yılının Time dizi çekiminde Seo Ye-jin ile Kim Jung Hyung'un arasında geçen bir telefon mesajlaşmasını da ifşaladı Dispatch. Kararı objektif bir şekilde size bırakmak için bu mesajlaşmayı okumak istiyorum. Türkçesini okuyacağım size. Seo Ye-jin diyor ki, "Sen Bay Kim tüm yakın sahneleri çıkarın." Kim Jung Hyung da diyor ki elbette. Seo Ye-jin tekrardan diyor, bugün ne yaptığını bana neden söylemedin? Kim Jung Hyung da karşılık olarak bugün kadın personelleri selamlamadım bile, diğer insanlara karşı çok soğuk davrandım diyor ve ekliyor. Cha Jung Ho yönetmene bir kez daha romantizm yapmayacağını ama fikrini, yani ana fikri sürüklemeyeceğini söyledim diyor. Seo Ye-jin de gülüyor, pekala diyor. Eylemlerin konusunda sert davran diyor. Daha sonra Kim Jung Hyung da diyor ki 9. bölümün senaryosu çıktı. Bence tamamen gözden geçirilmesi gerekiyor diyor. Ve Seo Ye-jin de diyor ki kurguda bol şans diyor. Kurgu dedikleri olay da şu. Senaryo mesela bir sahne çekiliyor ve o sahne kurguda bazı kısımları atılıyor ya da tekrardan düzenleniyor. Bu kurgu dediği olayda. Kim Jung Hyung da sadece sen elime dokunabilirsin diyor. Seo Ye-jin de diyor ki her ne olursa olsun sert kal.
Her şeyi en iyi şekilde değiştir diyor. Yakın sahnelerden bahsediyor burada. Kim Jun Young da elbette Stern by Kim diyor. Seo Yea Ji diyor ki iyi misin? Kim Jun Young da diyor ki çalışan yönetmen yardımcısı bir kız ama ben sert davranıyorum diyor. Ve ekliyor, kızlarla göz teması bile kurmuyorum. Seo Yea Ji de diyor ki onu iyi değiştirin ki romantizme taciz olmasın. Kim Jun Young da diyor ki Soyun'un çekim yapma zamanı geldi. Bu yüzden adamların hepsi konuşuyor ve ekliyor. Cha Jung-ho yönetmenden bütün melo romantizmin tamamıyla mantıklı bir şekilde kaldırılmasını istedim diyor. Diyaloglar daha fazla devam ediyor ama aynı şekilde devam ediyor. Genel olarak aynı şeylerden bahsediyorlar. Yani özetine gelecek olursak Seo Yea Ji Kim Jun Young'un kadınlarla herhangi bir şekilde temasta bulunmamasını istiyor ondan. O da bu isteğine uyuyor gayet soğukkanlı bir şekilde. Hatta o dönemde Kim Jun Young'un bazı kişisel problemleri ortaya çıkmış bu Time dizisini çektikleri zamanda. Bayağı depresyondaymış yani adam. Ve Kim Jun Young'un da bu şekilde hani onu birazcık ne derler manipüle etmesinden dolayı muhtemelen daha da depresyona girmiş olabilir o dönem. Tam bunları kestiremiyoruz çünkü o dönemde var olan videolar var ve onları gördüğünde adamın zaten sağlıklı bir şekilde olmadığını görebiliyorsunuz o videolarda. Time yayınlandığı dönemdeki basın toplantısında falan da hani aralarda falan adam böyle bir yere oturuyor, böyle başını falan yere eğiyor, böyle tamamen içine kapanmış bir halde duruyor. Daha sonra diziden ayrıldı diye biliyorum ben. Dizinin finaline kadar kaldı mı emin değilim. Ama bir süre sonra diziden çıktı ya da bir şekilde ya dizinin çekimleri hızlandı bilmiyorum. Bir şekilde orada bayağı bir problem çıkarttı yani set ekibine de. Aynı zamanda başrol kadın oyuncuya da tabii ki de yani bayağı bildiğiniz psikolojik travma yaşattılar yani. Dispatch'in bu mesajları ifşalamasından sonra Seo Yea Ji Instagram'daki bütün postlarını silmiş. Ama bunu başka bir yerde daha okumuştum. Seo Yeji'nin aslında kendi kişisel bir Instagram hesabı yok. O var olan yani postları silinen Instagram hesabı onun bir fan hesabı olduğuna dair bir şey okumuştum. Ben gerçekten Instagram hesabı var mı yok mu bilmiyorum ama o bahsedilen Instagram hesabından bu olaylardan sonra postlar siliniyor. Daha sonra Seo Yeji'nin It's Okay Not To Be Okay'den sonra bir filmi çıktı ve bu filmde de başrolde tabii ki de. Zaten o dizide bayağı bir popüler olduktan sonra bir sürü reklam teklifi aldı, bir sürü film, dizi teklifi aldı. Yani bayağı popülaritesi arttı. Recalled diye bir tane filmde başrol oyuncusu olarak oynadı. Bu skandal patladıktan sonra yani Kim Jun Young'la daha önceden sevgili olduğunu ve mesajlar falan açıklandıktan sonra bu filmin premierine katılamadı. Yani herhangi bir reklamına da katılamadı. Filmi negatif olarak etkileyeceği için muhtemelen yapımcı ve diğer insanlar da istememiştir diye tahmin ediyorum. Daha sonra Seo Yeji'nin Kim Nam-gil'le bir tane Island adında dizisi çıkacak. Diziden de ayrıldığını açıkladı bu skandal patladıktan sonra. Şu an bütün var olan markalarla anlaşmaları, reklam filmleri falan yavaş yavaş iptal olmaya başlıyor. Şu an ona sponsorluk yapan bütün firmalar geri çekilmeye başladı bu skandaldan sonra. Seo Yeji'nin daha önceden kariyerin ilk zamanlarında çıkan bir zorbalık skandalı vardı. Ama o zamanlar çok popüler olmadığı için bu skandal konuşuldu ve bitmişti o zamanlar.
Şimdi o skandal tekrardan gün yüzüne çıktı. Daha sonra Seo Yeji'nin ajansı bir açıklama yaptı. Bu çıkan bütün skandallara dair araştırmamızı yapıyoruz. Gerekli her şey yapılacak. Herhangi bir endişeniz olmasın tarzında bir açıklama yaptı. Özür diledi. Aynı zamanda ajansı Recalled filminin basın toplantısına katılamadığı için de özür diledi. Bu olaylardan sonra netizenler Seo Yeji'nin aslında estetikle bu kadar güzel olduğunu, daha küçüklük fotoğraflarını falan ortaya çıkardı. Bu küçüklük fotoğrafı, bu şimdiki fotoğrafı nasıl aynı kişi olabilirler? Tamamıyla estetik güzel tarzında bir sürü yorum ortaya çıktı ve bayağı linçleme kampanyası başladı kısacası. Ve Kim JUNG HYUN 2018'de çektiği Time dizisindeki davranışlarından dolayı bir özür mektubu yayınladı. Bu özür mektubunu da el yazısıyla yazılmış bir özür mektubuydu. Dizinin başrol kadın oyuncusundan tutun bütün personelden özür dilediğini, yaptığı davranışların kabul edilir olmadığını kabul ettiğini, o zamanlar psikolojik sorunların olduğunu, uykusuzluk ve yeme bozukluğu gibi sorunların olduğunu, bu yüzden herkesin özür dilediğini ve yaptıklarını telafi etmek istediğini, tek tek herkesten gidip işte özür dileyeceğine dair bayağı bir mektup yayınladı. Ve daha sonra bu mektubu da aslında bir şirketten, bir ajanstan yardım alarak yazdığı ortaya çıktı. Yani mektubu tek başına yazmamış, birilerinden yardım alarak yazdığı ortaya çıktı. Seo Yeji'nin Island dizisinden ayrılacağını söylemiştim. Dizinin yapımcıları da onun ayrılacağını doğruladı ve aynı zamanda şu an yeni bir kadın başrol oyuncusu arıyorlar. Bu olaylardan sonra Seo Yeji ile birlikte yaklaşık 5 yıl çalışan bir personel onunla ilgili destekleyici bir yorum yaptı. O oyuncunun tamamıyla işte çalıştığı herkese çok iyi davrandığını ve kendisine de onunla birlikte çalıştığı süre boyunca çok iyi davrandığını söyleyen bir açıklama yaptı. Yine Seo Yeji'nin başka bir çalışanı da bir açıklama yayınladı sosyal medyada. Ve bu açıklamada da Seo Yeji ile çalışırken ona Seo Yeji'nin hep kötü davrandığını, hatta çalıştığı yanındaki bütün personellere kötü davrandığını, arabada sürekli sigara içtiğini ve onlardan sürekli sigara almasını istediğini söyledi. Canı sıkıldığında ya da kötü bir şey olduğunda ya da onun söylediğini yapmadıklarında sigara dumanını ona üflediklerini falan açıkladı. Aynı zamanda bu skandallardan sonra Seo Yeji ile çalışan bütün reklam ajansları Seo Yeji ile ilişkisini kesti. Şu an herhangi bir reklam filminde ya da bir markanın yüzü olarak çalışamayacak. Aynı zamanda yeni bir iddia daha ortaya atıldı. Bu iddiada da TVXQ adında SM Entertainment altında bir grup var. Bu gruptaki Yunho, Seo Yeji ile çalıştıktan sonra sette tuhaf davranışlar sergilediği söyleniyor. Diary of a Night Watchman adında bir dramada oynamıştı Yunho. Diğer personellerden Yunho'nun tuhaf davranışlar sergilediğine dair bir söylenti ortaya çıktı. Başlarda personellere tamamıyla iyi davranırken daha sonra işte makyaj yaparken falan yüzüne dokunmamalarına, yani tamamıyla insanlarla temasını kesmeye çalışmış ve bunun sebebinin de Seo Yea Jin olduğu iddia ediliyor. O zamanlar onların sevgili olduğunu ve Seo Yea Jin'in de aynı şekilde Kim Jung Hyun'a yaptığı gibi Yunho'ya da yapılan bir mobbing olduğu iddia ediliyor Seo Yea Jin tarafından. Tabi bunlar ne kadar doğru biz de bilmiyoruz. Ve bir iddia daha ortaya çıktı. Seo Yea Jin'in Soyeon'a yaptığı, bu Time dizisindeki başrol kadın oyuncuya yaptığı zorbalığın bir benzerini Nana'ya da yapmış. Foreman dizisinin yayından kaldırılmasıyla ilgili bir skandal. Foreman dizisinin yönetmeniyle Seo Yea Jin'in ilişkisinin olduğunu ve bu yönetmenin de başrol kadıncı olarak Nana'yı seçmesinden dolayı yönetmeni hastanelik ettiğine dair bir skandal daha ortaya çıktı. Peş peşe ardı arkası kesilmeyen skandallar ortaya çıkıyor Seo Yea Jin'le ilgili. Hatta birçok yorumda şeyi görmüştüm. It's Okay Not To Be Okay'de de birazcık psikopat bir karakter canlandırıyordu. Ve gerçek hayatta da aslında o dizide olduğu gibi bir karakteri olduğuna dair insanlar yorum yapmaya başladı bu olaylardan sonra. Yorum tamamıyla size kalmış. Ben buradaki olayları açıklıyorum. Herhangi bir kişisel yorumumu yapmıyorum şu an. Belki videonun sonunda kendi kişisel yorumlarımdan da bahsedebilirim. Ve bu ikilinin skandallarından sonra, Kim JUNG HYUN ve Seo Yea Jin ikilisinin skandallarından sonra şirketleri de birbiri ardına açıklamalar yapmaya başladılar. Açıklamalarda da Dispatch'in bu yayınladığı mesajlardan hiçbir şekilde haberlerinin olmadığı, tamamıyla bu ikisinin arasında geçmiş olaylar olduğunu ve yaşananlardan dolayı özür dilediklerini ve telafi etmek istediklerine dair şeyler açıkladılar. Ve bütün bu olaylara rağmen Seo Yea Jin'in yeni çıkan Recalled adındaki dizisi gişede birinci sıraya yükseldi ve en çok izlenen film oldu. Yani bu skandallar filmi o kadar da zedelemedi. Aslında bu birazcık iyi de oldu. Çünkü o filme bir sürü emek veren oyunculardan tutun, set arkasında çalışan personeline kadar bir sürü insan emek veriyor. Yapımcılar var bu şekilde para yatıran bu filme. O yüzden bu konuda bence iyi oldu yani. Eğer ortada bir hata varsa, ki bu hata Seo Yea Jin tarafında olan bir hata, hatanın onun tarafından karşılanması gerekiyor. Yani o filme mal olması hoş olmazdı. Çünkü bunun yakın bir örneğini aktör Jisoo olayında yaşamıştık. Bir önceki skandal videomu izlediyseniz şuralara bir yerlere kart bırakırım. O videoda bahsediyorum Jisoo olayından ve o olaydan dolayı dizi tekrardan çekilmek zorunda kalmıştı. İyi ki de bu filmde böyle şeyler olmadı ki diğer insanlara zararı olmadı en azından bu skandalların. Yani video epey uzun oldu çünkü malum yani peş peşe artık şeye döndü olay. Hani birinin bir skandalı patlıyor, daha sonra onunla ilgili bir sürü skandal, bir sürü insan bana da bunu yaşatmıştı, bana da şunu yaşatmıştı diye ortaya bir sürü iddia atılıyor. Bazıları bunların doğru oluyor, bazıları doğruluğu tartışılır oluyor ya da iftira da atabiliyorlar bu noktada. Olaylar birazcık karmaşık. Tamamıyla size bırakıyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu olaylar karşısında? Ne hissediyorsunuz? Yani inanıyor musunuz bunların olduğuna ki zaten bir sürü delil de var ortada yani. Şu noktada baktığımızda bazı şeyleri inkar edemiyoruz delillerden dolayı. Ama bazı konularda belki hani daha sonra çıkan iddialar tartışılabilir olabilir belki bu noktada. Çünkü hani biri düşerse diğerleri ona tekme atar durumu hep yaşanır zaten. Ama şu an Seo Yea Ji tarafını düşünürsek bence kariyerinde gerçekten zirveye ulaşmaya yakın olduğu bir noktada şu an yere çakıldı. Bundan sonra birazcık zor yani oyunculuğa geri dönmesi, bir şeyler yapabilmesi. Bilmiyorum. Muhtemelen o aktörcüsü olayına dönecek gibi bunun da gidişatı diye düşünüyorum. Belki Kim JUNG HYUN paçayı kurtarabilir. Özellikle bu olay Time zamanı çıktığı için, Time dizisinin yayınlandığı zamanda çıktığı için belki ondan dolayı bir paçayı kurtarabilir. Çünkü o zaman psikolojik gerçekten sorunları varmış yani. Hani videoları bile izlediğinizde gerçekten bu insanın sağlıklı bir insan olmadığını görüyorsunuz o videolarda. O yüzden belki o bir paçayı kurtarabilir. Umarım insanlara yaşattıkları şeyleri telafi edebilirler. İki insan için de söylüyorum. Bundan sonraki hayatlarında, kariyerlerinde nasıl bir noktada olacaklar ya da devam edebilecekler mi oyuncular? Bunlar tamamıyla ileriki zamanlarda göreceğimiz şeyler. Bu ikiliye bir tane video ayırmak istedim. Çünkü malum olaylar çok uzun ve sürekli yeni bir olay eklendiği için gün gün. O yüzden dedim ki en iyisi tek bir videoda toplayayım ki diğer skandallara, ki bunu videodan sonra bir tane daha skandal videosu yayınlayacağım. O video karışık olacak, ilk yaptığım skandal videosu gibi. O videoyu izledikten sonra bunu izleyin. Sonra bir sonraki videomda da diğer K-pop ve K-drama ünlülerin skandallarıyla devam edeceğiz. O yüzden takipte kalmayı unutmayın lütfen. Bu skandalla ilgili yorumlarınızı merak ediyorum. O yüzden yorumlarda benimle paylaşmayı da unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beni birazcık sevdiyseniz ve kanalıma destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Abone ol butonunun yanındaki minik zil işaretine basarak sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beni Instagram'dan da takip etmek isterseniz açıklamalar kısmına Instagram adresimi de yazacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Annyeong!